Giresun'un içinde vakit geçirmeden Kümbet Yaylası'na doğru yola koyuldum. Yaylaya çıkarken coşkulu Aksu Deresi bana eşlik ediyor. Karadeniz'in kasvetli havası Ağustos demiyor, yine kapalı. Yükseldikçe artık alışmaya başladığım sis yine kendini göstermeye başladı. Bakalım yaylada nelerle karşılaşacağım. Sislerin içinden Kümbet Yaylası'na geldik. Karşımızda da bizi Koruk Metin abi ve de kızı Şükrü'ye karşıladı.
Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
İçeride kokusu geliyor zaten. Çok acayip bir kavurma kokusu geliyor. Metin abi dedi ki size bir de ekmek kızartayım.
Evet, ızgaranın üstünde kızarttı.
Onunla bir yiyin. Metin abi çok teşekkür ediyoruz burada bizi misafir ettiğin için.
Estağfurullah. Siz de bizi tercih ettiğiniz için biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sağ olun. Burası bir aile işletmesi değil mi?
Evet. Bu kızımız da Şükriye. Kızımla beraber yavaş yavaş büyütmeye çalışıyoruz ailemizi.
Süper.
Yani biz aileden sayıyoruz, bir şey değil yani.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Öyle gördüğünüz için biz de çok mutlu olduk.
Allah razı olsun.
O zaman bence çok fazla şey yapmayalım.
Buyurun kavurmamızı yiyelim.
Hemen nefis bir şey yapalım. Hatta ben şöyle diyorum. Şuradan bir alayım. O tencerenin içine bir bandırayım.
Tabii tabii. Tabii bandırın.
Kimse şey yapmadan.
Ve bu da kavurmamız arkadaşlar.
Evet. Bir bandırıyorum o zaman.
Tabii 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 buyurun.
Şöyle biraz alalım. Allah Allah. Sıcak ama.
Yakmasın abi.
Yaksın abi. Vallahi ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bunun yanına bir tane de soğan kıralım.
Tabii soğan her şey hazır. Salatamız hazır. Soğanımız hazır.
Harikasın.
Hepsi hazır.
O ayran da var.
Tabii tabii. Buyurun.
O zaman direkt yemeğe geçelim abi.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Biraz sıcakmış. Ama o kadar güzel ki. Yani buraya gelirseniz muhakkak Metin abiden bu kavurmayı yiyin. Zaten kavurması çok meşhurmuş. Biraz da soğan alalım. Oh, mis gibi. Allah kusura bakmayın, ben bunu böyle yiyeceğim.
Yemeğimizi yedik. Yemeğimizi yedikten sonra Metin abi dedi ki ya yukarı çıkın, Kümbet Festivali var, orayı görmeden gitmeyin dedi. Normalde de ben gelirken bakmıştım Kümbet Festivali'nin tarihine. Başka bir tarih gösteriyordu. Hiç aklıma gelmemişti. Değişmiş tarih. Bu yaylalarda, böyle Karadeniz'in yaylalarında bu tip festivaller çok yapılıyor. Dolayısıyla yaylalara çıktığınızda buranın festivallerini de takip edin. Şimdi gelmişken gelin bir festival alanında dolaşalım. İşte tavuk ızgara mı istersiniz, oyuncak mı istersiniz, horon mu istersiniz ki horonu burada öğrenmezsek başka yerde öğrenemeyiz. Davul zurna mı, müzik mi, sanatçılar mı, efendim söyleyeyim mısır mı, pamuk şeker mi? Tam bir festival. Hatta yani o kadar büyük ki şu an gece olduğu için görmüyoruz. Bu akşam ki buradan da bir çata çata saydırıyorlar Karadeniz'in artık o şeydir, sembolüdür. Ona bir şey diyemiyoruz. Yani cıvıl cıvıl bir ortam. Bu akşam kuruluyormuş. Asıl yarın başlıyormuş. Biz bu akşam bir gezeceğiz. Yarın yolumuz uzun bizim. Yollara düşeceğiz. Vallahi akın akın da insan geliyor ya. Burası var ya sabahleyin yanar. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Elinize sağlık.
Saç kavurmanın hası yani burada.
Evet, fark ettim.
Böyle güzel bir kuzu kavurma. Kuzuyu kestik, yağlı kuzu.
Oh, ellerinize sağlık.
Şimdi bunun üzerine bir de biber attı mı da var ya, bak göreceksin buradaki kokuyu.
Demin gördüm temizlerken zaten şeyi. O yüzden geldim.
Öyle değil mi?
Şimdi mesela geldin, burada mangal yapıp kendi yemeğini yapacaksın. Hemen buraya geliyorsun. Biberini, domatesini, salatanı alıyorsun kahvaltı için, akşam yemeği için. Hemen o işi de hallediyorsun. Her şey var burada yani. Evet. Ve parti başlar. Yani şu tepelere kadar bakın, ateşleri görüyor musunuz? Işıkları, ateşleri. Burada devasa bir alan var şu an. Ve hiçbirimizin haberi yok bunlardan. Çok güzel organizasyonlar yapılıyor. Fark etmiyoruz. Bunları takip edelim. Horonu Kümbet Yaylası'nda öğreneceğim galiba. Zaten öğreneceksen horonu Karadeniz yaylalarında öğreneceksin. Uşağ.
Yapıyorum aynı zamanda.
Aa.
Mavi Karadeniz televizyonu var Karadeniz'in.
Tanıdım sizi. Allah razı olsun.
Şimdi bunu güzelce şöyle açıp, evet. Sadece şunu yiyebilirsin yani. Akşamleyin geldiğimizde Kümbet Yaylası'ndan aşağıya doğru harika yollardan inmeye başladım. Dün akşam gelirken ciddi bir sis vardı. Fakat aşağı inerken hava çok açık ve çok çok güzel. Yol ve asfalt kalitesi harika. Tabii şu an bunu şurada söylüyor olmam bir garip oldu ama sadece çok küçük bir yerde, 10 metrelik bir yerde bir çalışma var. Bunun dışında her yer yemyeşil. Yani doğa tüm yeşil tonlarını Karadeniz için kullanmış. Şimdiki durağım Kuzalan Şelalesi. Bakalım Kuzalan Şelalesi nasılmış? Mavi Göl de diyorlar. Yanında Mavi Göl varmış. Çok merak ettiğim yerlerden biri.
Kuzalan 20 metre yükseklikten sularını Aksu Deresi'ne bırakan sesiyle, verdiği tazelikle kendine hayran bırakan bir şelale. Tam huzur bulunacak bir yer. Kuzalan Milli Parkı'nın içindeki Mavi Göl'ün yanına geldik. Gerçekten muhteşem. Masmavi turkuaz bir rengi var. Güneş daha açık olduğu zamanlar daha da masmavi görülüyormuş. Ama yine de oldukça mavi. İçimde mayon vardı. Bir heves geldim mi şu gölün içine atlarım diyordum ama maalesef girmeye izin vermiyorlarmış. Biz de biraz gezelim. Bu doğanın, bu doğa güzelliğinin keyfini beraber çıkartalım. Suların mavi renkli olmasının nedeni de sodalı bir suya sahip olması. Aynı Pamukkale'deki gibi zaten burada da Göksu travertenleri var. Yine Pamukkale'ye benzeyen bir yapı. Buradan sonra da oraya gideceğiz. Göksu travertenlerindeyiz. Demin Mavi Göl'deki suyun doldurduğu güzel bir yapı burası. Dış tarafı doğal fakat havuzları sonradan belediye yapmış ve buraya ziyarete açmış. Yorgunluğumuzu atmak için dedik ki şurada bir duralım. Ayaklarımızı bir suya sokalım. Sodalı suda böyle ayaklarımızı bir rahatlasın dedik ama su aşırı soğuk. Kulakkaya Yaylası'ndayım. Öğlen yemeği için buraya geldim. Harika yollardan yukarıya doğru çıktık. Buraya gelmişken de şöyle manzarası çok güzel bir yere oturdum. Yöresel yemeklerin bir tadına bakayım dedim. Şimdi isterseniz beraber bir bakalım. Öncelikle burada pekmez ve manda yoğurdu var. Bir ilk önce onun tadına bakmak istiyorum. Şöyle pekmezle yoğurdu.
Çok güzelmiş. Buraları dolaşırken bir sürü mantar çeşidi görmüştük. Tabi bilmediğiniz mantarı yemeyin. Hemen şu yayla mantarının tadına da bakalım. Çok güzel. Bu da ısırganla yapılan bir yağlama yemeğiymiş. Biraz böyle kremalı gibi. Ya da o kremalı dediğim herhalde yağından geliyor. Isırgan seviyorsanız çok güzel ve çok özel bir yemek. Bir de pancar çorbasının tadına bakalım. Fakat üstüne birazcık çok güzelmiş ama biraz acıyı fazla kaçırdık. Buralara gelirseniz muhakkak bu mısır ekmeğiyle bu çorbayı yiyin. Karadeniz'in güzel yaylalarından bir süre ayrılıyorum. Sıradaki durak Gümüşhane Kelkit. Yollar harika, manzara muhteşem. Gümüşhane'ye ulaşmak için önümde aşmam gereken bir engel var. Eğribel Geçidi. Bayburt Şebin Karahisar yolu üzerinde 2230 metre yüksekliğinde bir dağ geçidi burası. Namına yakışır şekilde sert rüzgarla ve sisle karşılıyor beni. Kışın ulaşımın sık sık aksadığı bu güzergahta Eğribel Tüneli'nin yapımında da sona gelinmiş. Hatta bu senenin başında tünelin tek tüpü çift yönlü ulaşıma açılmış. Ama yaz aylarında tekrar kapatmışlar. Tabii ki benim gözüm tünelde değil, yüksek dağ geçidinde.
Kelkit'ten çıkmadan motoru yola hazırlamam gerekiyor. Dün akşam motorun her yanına yapışan sineklerden kurtulmam lazım. Hava bugün sıcak, nemden eser yok. Biraz temizlik, bakım derken Kelkit'ten ayrılıyorum. Bir sonraki hedefim Karaca Mağarası. Müthiş. Dün Eğribel Geçidi'nden geçtim. Akşamleyin de Kelkit'te kaldım. Eğribel Geçidi gerçekten çok muhteşemdi. Tam geçerken de harika bir sis basmıştı. Sislerin içinden aşağıya indik. Eğribel Geçidi'nden geçer geçmez de Karadeniz'in o yemyeşil coğrafyası bir anda sanki İç Anadolu'na gelmiş gibi kurak bir hale döndü. Amasya'da elma görmemiştim ki Amasya'nın elması meşhurdur ya. Kelkit yolundan Maçka'ya doğru yoldan giderken de böyle sanki bana doğru kendi dallarını uzatmış bir ağacın üstünde elmalar gördüm ve dayanamadım. Bağırdım ama kimse yok. Artık kiminse de bu bahçe helal etsin lütfen. Hava 35 derece ve yola devam ediyorum. Biz elmanın çöpünü çıkartmayız. Komple çekirdeğine kadar yeriz. Gümüşhane'nin Torul ilçesindeki Karaca Mağarası'ndayım. Jeolojiden pek anlamam ama oldum olası bu mağaralara karşı farklı bir ilgim var. Sanki başka bir dünyaya girmiş gibi oluyorsunuz. Burası da muhteşem bir mağara. Şuradaki sarkıtların 12 senede 1 santim uzadığını düşünürseniz buranın milyonlarca yıllık bir mağara olduğunu anlarsınız. Ayrıca burası yaşayan bir mağara. Hala Sarkıtlar uzamaya devam ediyormuş. Bu sarkıtlardan damlayan sulardan da içeride küçük gölcükler oluşmuş. Dışarısı 45 derece, içerisi ise yaz kış 15 dereceymiş. Vallahi 45 derecede geldim. Şu an burada bir nefes aldım. Nefes aldım derken de biliyorsunuz mağaralar, çoğu mağara bronşite ve astıma iyi geliyor. Buranın da çok iyi geldiği söyleniyor. Milyonlarca yıl önce oluşmuş bir mağara. Köylüler tarafından biliniyormuş aslında ama burası 1980'lerde yine buranın yerlisi jeoloji mühendisi Şükrü Eros tarafından turizme kazandırılmış. Birçok yer gezip birçok yer görüyoruz. Burayı çok güzel düzenlemişler. Ayrıca teşekkür etmek istiyorum kendilerine.
Ben teşekkür ederim abi.
Karaca Mağarası'ndan çıktık. Torol Seyir Terası'na geldik. Torol Seyir Terası'nın da hikayesi şu. Burada aslında Haçlı Seferleri sırasında Cenevizliler tarafından yapılan bir kale varmış. Bütün burayı gözetlemek için. Fakat ondan pek bir eser kalmayınca bunun yerine güzel bir seyir terası yapmışlar. Kendinizi çok acayip hissediyorsunuz. Sanki uçuyormuş gibi. Altınızda cam bir teras var ve buradan uçurumdan aşağıyı görebiliyorsunuz. Yükseklik korkunuz varsa biraz dikkatli çıkın üstüne. Büyük bir ihtimalle burayı da Zigana geçidini gözetlemek için yapmışlar. Biz de şimdi yönümüzü Zigana geçidine doğru çeviriyoruz. Gümüşhane'nin güneşli ve sıcak havasını arkamda bırakıp Maçka'ya sürüyorum. Türkiye'nin önemli geçitlerinden biri olan Zigana'ya varmak üzereyim. Bu yolculukta bulutsuz bir gökyüzünü belki son kez görüyorumdur. Kim bilir? 1800 metre yüksekliğindeki Zigana Tüneli'nin önündeyim. Biliyorsunuz İtalya'da, Romanya'da bir sürü böyle paslar var. Bizde geçit deniyor. Burada pek değerini bilmiyoruz. Aslında Türkiye'de de geçilecek çok güzel dağ geçitleri var. Buranın hikayesini de kısaca anlatayım. Bu eskiden Zigana bölgesi İpek yolunun geçtiği önemli ve tehlikeli noktalardan bir tanesiymiş. Şöyle hayal edin.
Çin'den yola çıkan bir kervan Zigana'ya kadar geliyor. Fakat Zigana o kadar tehlikeli ki buradan çıkarken telef olabiliyorlar. Asfalt kalitesinin çok iyi olduğunu, virajların harika olduğunu söylemem lazım. Bir de bunun dışında aşağıya tüneller yapıyorlar bu direkt geçmek için ama biz motorcular olarak o tünelleri tabii ki kullanmayacağız. Yine buradan geçeceğiz.